Evet değerli dostlar, Royal İlaç'ın sunduğu Kayseri Tarım Fuarı'nda sohbet ve röportajlarımıza devam ediyoruz efendim. Çok değerli bir başkan adayımız yanımızda, Kayseri Şeker Pancarı Ekicileri Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkan Adayı Ömer Demir yanımızda. Ömer Bey, hoş geldiniz canlı yayınımıza.
Hoş bulduk Adil Bey. Ee, öncelikle kadim şehrimiz Kayseri'ye hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Ee, ben Ömer Demir, Atlas Fuarı'nın düzenlemiş olduğu yirminci Tarım Fuarı'ndayız. Ee, fuarımız bugün hareketli, dün açıldı. Ee, Pazar günü sona erecek. Ee, katılımcı olarak, firmalar olarak güzel bir katılım olmuş bu yıl, geçmiş yıllar gibi. Ee, ziyaretçiler de bayağı kalabalık maşallah, sübhanallah. Fuar çok kalabalık. Ee, sizler de tekrar hoş geldiniz. Kayseri Fuarı'nı Türkiye'ye duyurduğunuz için ayrıca ben teşekkür ediyorum.
Sizlere de teşekkür ederiz. E, fuar ziyareti yapıyorsunuz herhalde. Sizleri de yakaladık fuarda. E, Ömer Demir ismini değerli üreticilerimize tanıtalım. E, kaç yıldır sektördesiniz, uğraşım alanlarınız nelerdir? Çiftçiliğimizde var mı? E, adaylık hikayenizi de akabinde sizlerden dinleyelim.
Tabii ki Adil Bey, e, biz üç kuşaktır çiftçilikle uğraşıyoruz. E, dedem rahmetli çiftçiydi. E, babamdan bu bayrağı, dedemden bu bayrağı babam devraldı. Babadan da biz devraldık. Aşağı yukarı ben kırk iki yaşındayım Adil Bey. E, yirmi yıldır aktif çiftçiyim. E, ekerim, dikerim, biçerim. E, çiftçilik yaparken de daha öncesindeki yıllarda da şimdi de e, çiftçi kuruluşlarının sivil toplum örgütlerinde görevler aldık. E, görevlerimizi sürdürürken arkadaşlarımız dediler ki ya başkanım biz senden memnunuz. Tarımı çok iyi biliyorsun. Tarımın sorunlarını çok iyi biliyorsun. Ve bunları güzel dile getiriyorsun. Ve bunlara da güzel çözüm buluyorsun. Dediler ki biz Kayseri Şeker Fabrikası'nın doğru yönetilmediğini düşünüyoruz. Ee, biz buraya öncülük edelim dediler. Arkadaşlarımızla hep birlikte bu kararı aldık ve yola revan olduk. Ee, sefer bizden dedik. İnşallah Cenab-ı Allah da zaferi nasip ederse Kayseri Şeker Fabrikası'nın gelecekteki vizyonuyla ilgili projelerimiz hazır. Çiftçiye nasıl para kazandırılır çok iyi biliyoruz Adil Bey. Geçmiş yıllarda siz beni tarlada da ziyaret etmiştiniz. Ben aynı zamanda iyi bir tarım makinesi işletmecisiyim. Siz de buna şahittiniz. Hatır, yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi bir veya iki bin yirmi iki yılıydı Bünyan'da. Biçer döverle hasat yaparken siz yine beni ziyaret etmiştiniz.
Dünyada, evet.
Allah razı olsun. Biz aynı zamanda e, iyi bir tarım makinesi işletmeciyiz. Çiftçinin her kesimiyle birlikteyiz. Bugün pancar ekeniyle de birlikteyiz. Hububat ekeniyle de birlikteyiz. Ay çekirdeği ekeniyle de birlikteyiz. Kabak çekirdeği ekeniyle de birlikteyiz. Ee, tarım ve hayvancılığın Kayseri'deki lokomotiflerinden birisi olan Kayseri Şeker Fabrikası'na talibiz. Kayseri Şeker Fabrikası'ndaki bu kötü gidişata dur demek için talibiz. Cenab-ı Allah kısmet ederse Kayseri Şeker'le ilgili çok güzel projelerimiz var.
Çiftçilerimizin ekim desenleriyle ilgili projelerimiz var. Sadece pancar olarak değil. Ee, biz bunu hayvancılık noktasında da düşünüyoruz. Ee, tarımsal ekim deseninde de düşünüyoruz. Kayseri Şeker olarak Kayseri Şeker çiftçinin kara gün dostu olacaktır bizim dönemimizde inşallah.
İnşallah efendim. Kara gün dostu olmak gerçekten özellikle bu dönemde çok önem arz ediyor. Çiftçinin ektiği, diktiği, biçtiği para etmeyince insanlar e, kredilerini, kredi kartlarını ödeyemez hale geldiler. Hani eskiden insanlar hasatlarını beklerlerdi ki çocuğunu evlendirsin, işte yarım kalmış evini e, yapsın, bitirsin, evinin eşyasını düzsün. Ama maalesef e, gidişat gerçekten e, çiftçi açısından Türkiye'de çok iyi değil. Kayseri Şeker'deki gidişatı e, daha iyi yöneteceğinizi söylediniz. Şu anda kötü giden ne var Kayseri Şeker'de? Size göre yanlış olan ne var ki e, siz daha iyi projelerle Kayseri Şeker'i kazandıracak bir hale, çiftçinin kazandıracak bir hale getirmek istiyorsunuz?
Adil Bey, öncelikle şunu söyleyeyim. Kayseri Şeker Fabrikası kötü yönetildiği için şu an aşağı yukarı tam on beş milyar borcu var Kayseri Şeker Fabrikası'nın. Geçen yıl bilançosunu açıkladılar. iki bin yirmi dört yılı bilançosunda iki milyar, iki milyar T L'nin üzerinde zarar açıkladılar. Ve Kayseri Şeker Fabrikası şu şekilde kötü yönetiliyor. bir milyon liranın üzerinde her yıl faize para gidiyor. Kayseri Şeker Fabrikası şu an bir faiz sarmalı içinde. Bugün Kayseri Şeker Fabrikası'nın sahibi Pancar Ekicileri Kooperatifi. Kooperatifimiz mazot pompada otuz sekiz lirayken çiftçimizden altmış dört liradan kesti Adil Bey. Evet. altmış dört liradan mazot verdi.
Enteresan.
Ee, yine çok enteresan bir şey söyleyeyim. Ee, tohumun ünitesi dışarıda yirmi bin lirayken diğer kooperatiflerde otuz bir bin lira, otuz bin lira, otuz iki bin lirayken Kayseri Şeker Fabrikası Pancar Ekicileri Kooperatifi kırk bin liradan çiftçiden tohum bedeli kesti. Fabrika gerçekten yönetilemiyor. Ben buradan çiftçilerimize şunu söylemek istiyorum. Sürdürülebilir bir tarım için, çocuklarımızın, ülkemizin geleceği için artık bu kötü gidişata hep birlikte dur diyelim. Ben Ömer Demir olarak yola çıktım, yola revan oldum. Diyorum ki düşün peşime. Kayseri Şeker nasıl yönetilir? Çiftçiye para nasıl kazandırılır? Bunu hep birlikte görelim istiyorum Adil Bey. Yani bugün pompada kırk beş lira mazot Adil Bey. kırk beş kırk altı lira. altmış dört liradan mazot parası kesmek nedir Adil Bey? Bu girdi maliyetleriyle bu çiftçi para kazanamaz ki. Yani soruyorum size, altmış dört liradan mazot al, kırk liradan tohum al, on beş liralık gübreyi de otuz liradan al. Bu çiftçi nasıl para kazanacak bu girdi maliyetlerinin yüksekliğiyle? Kazanamaz efendim. Bugün çiftçi para kazanabiliyorsa eğer bu girdi maliyetleriyle çiftçiyi alnından öpmek lazım.
Ve bizim yapacak başka bir işimiz yok. Bakın, bir dükkanınız olur, kiraya verirsiniz, geçinirsiniz. Bir eviniz olur, kiraya verir, geçinirsiniz. Ama bizim milyarlarca lira yatırdığımız ekipmanlarımız var, traktörlerimiz var, tarlalarımız var. Bu bizim işimiz. Ki başka işimiz yok ki bu ekipmanları başka bir yerde de kullanamayız. E, yatırımımız tarlamıza yönelik, yatırımımız pancar tarımına yönelik, yatırımımız hububata yönelik. Biz ekemezsek tükeniriz Adil Bey. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi milli ekonominin modeli tarımdır. Milli savunma sanayisine ne kadar önem veriyorsak tarıma iki kat önem vermeliyiz. Bugün Allah esirgesin savaş olsa aç aç savaş yapamayız. Bugün bu milleti ilk başta karnını doyurmamız lazım, sonra giydirmemiz lazım. Tarım milli savunma kadar önemlidir. Hatta benim gözümde daha da önemlidir. Sizlerin aracılığıyla da tekrar tekrar bunu haykırma fırsatı bulduk. Çok teşekkür ederim. Ee, biz tarımla yatıyoruz. Ekibimizle birlikte tarımla yatıyoruz, tarımla kalkıyoruz. İşimiz tarım, gücümüz tarım. Çiftçilerimizden de rica ediyorum. Bu Kayseri Şeker'in bu gidişatına dur demezsek yarın çocuklarımıza emanet edebileceğimiz bir mesleğimiz kalmayacak. Size de ayrıca teşekkür ederim Adil Bey.
Biz teşekkür ediyoruz Ömer Bey. Ee, şu an en genç aday siz misiniz? Kaç aday var?
Evet, e, Cenab-ı Allah onu nasip etti. kırk iki yaşında e, Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifi adaylığını Cenab-ı Allah bahşetti. En genç aday biziz efendim, evet. E,
Gençlerin önünü açmak lazım diyoruz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim Adil Bey.
Peki, başarılar diliyoruz efendim.
Sağ olun.
İnşallah ileriki zamanlarda yeniden bir araya geliriz.
İnşallah Adil Bey, görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Her zaman bekleriz efendim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun efendim. Evet değerli dostlar, tabii tüm başkan adaylarımıza da e, bu ekran, bu mikrofon açık efendim. Bunun da altını çizmiş olalım. Ömer Demir Bey'e de çıkmış olduğu yolculukta Kayseri Şeker Pancar Ekicileri Kooperatif Yönetim Kurulu Başkanlığı adaylığında başarılar diliyoruz ve canlı yayınımız Kayseri Tarım Fuarı'nda.